Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 24 saat arabada kalma oynuyoruz. Agahefe25 benim YouTube kanalımın adı. O da abone olun, like atın. Burada 4 kişiydik. Arabada Elif vardı. Elif çekiyor videoyu. Öyle güzel olur dedi. Sonra da Yiğit arkada oyun oynuyorlar.
Arkadaşlar arka tarafın durumu bu. Böyle
Ön tarafın durumu da böyle.
Yorumları açmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bildirimleri de açık da. Ben daha küçüğüm, 6 yaşındayım. Hiç kimse bana abone olmuyor. Bari siz beni seviyorsanız abone olun. Lütfen arkadaşlar. Sizin için.
Sumaya yaptı. Hayır. Sumaya.
Arkadaşlar bu arada Zümra çok akıllı gitti su içti. Bize su getirseydi. Akılsız.
Arkada orada şişede büyük bir şişede su var. Bir de ağzını değdi.
Su su.
Bir de ağzına değdi. E kardeşler.
Su ver su ver.
Devam veriyor.
Ya çok susadım.
Bu da bir de evet.
Arkadaşlar arabada kalmanın ikinci bölümü bu. Bu arada eğer ilk önce mesela Elif çıktı. Kazanan ona hizmetkar olacak, yani istediğini yapacak.
Bunu ben kazanmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar ben kazanamam. Filmleri yok.
Arkadaşlar eğer babam çıkartırsa yapamayız. Hep babam çıkartıyor. Hiç ağladığında yapamamıştık. Çok kısa olmuştu.
Evet bitti.
Ama çok kısa ya.
Arkadaşlar yani o videoda ben yoktum. Kuzenim Elif falan vardı. Agah, Yiğit, Sümeyra. O videoda ben yoktum. Ben annemle dışarı çıkmıştım çünkü.
Ne?
O suyu hepimiz içeceğiz.
Su işte bu olmuş yani.
Kim kutusunu açtı?
Ben acıktım.
Acıktıysan
Acıktı. Acıkanla var mı? Parmak atsın acıkan.
Ben.
Ben.
Birisi su getir. Ay, su, kola, daha sonra yiyecek bir şeyler getirse çok iyi olur. Ama özellikle limonata olanlardan.
Arkadaşlar.